En tehlikeli an pazar günü. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir seçim olacak. İnşaat, inşaatları Kıbrıs'ta hızlandırıp binlerce böyle konut yapıp insanları doldurup oy kullanacak hale getirildi. Bu seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin desteklediği bir aday, garantör ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin desteklediği bir aday seçilemezse bizim devamlı söylediğimiz tuzağa düşürmüş oluyor. Orada seçimi İsrail ve Amerika destekli bir adayın kazanması bölgede felaketi getirir. Burada kalkıp da mevcut Ersin Tatar'ın mevcutta yeniden seçilmesi onların akamete uğratılmasıdır. Şimdi Ersin Tatar diyor ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tel Aviv, Avrupa ve Amerika beni istemiyor diyor. Çok önemli bir detay bu. Çok önemli bir detay. Daha önce kamu araştırmalar yaptınız mı? Ne çıkıyor? Bunları yaptınız mı? Ona göre tedbir aldınız mı? Oldu bittiye böyle kalkıp da bir asimilasyona da izin vermemek lazım. Değil mi?